Evet arkadaşlar, dün arkadaşım biri demiş ki işte buraya şu şekilde çift somonu sıktınız, onu sökmek kolaydır. Tek somonu sık, onu sökmeye çalış demişti. Benim hatırladığım kadarıyla şunu sökmüştük veya şunu çift somon şeklinde. Şimdi biraz daha çıtayı yükselttik. 46 somonu sıkacağız. Elimizden geldiği kadar sıkacağız. Birisi de boru kullan demiş. Boru bulamadık. Bulabilirsen getir, <laughs> sıkalım. Şimdi şunu sıkacağız. Hatta ilk önce ben bununla sıkacağım. Sonra üzerine çıkacağız. Sonra tekrar bununla sökeceğiz. Evet. Getir abi. Evet. Şuradan da biri
Abi buradan birisi elimi tutabilir mi?
omuzuma falan şey yap. Biraz daha uç tarafa. Tamam, yeterli. Şimdi sökelim. Tamam. Bak yine itiraz ediyorsanız borunuzu alın, 200 kilo adam alın gelin. Haydi buradayız, TÜYAP'tayız. Yeter. Bu şaşırıyor mu? <laughs>